Evet, bugün sırada kesirleri karşılaştırma konusu var. Bundan önceki konumuzda birim kesirleri karşılaştırmayı anlatmıştım. Birim kesir neydi? Payları, yani yukarıdakiler hep bir olacak, aşağıdakiler değişikti. O zaman ne demiştik biz? Bildiğimizin tersi bir şeyi söylemiştik. Dedik ki birim kesir olduğunda buradaki paydadaki küçük olana ne dedik biz? Büyük demiştik. Çünkü alacağı pasta diliminin daha büyüyeceğini söyledik. Ama şimdi şöyle bir kesir var. on bir bölü yirmi, sekiz bölü yirmi. Bu sefer paydaları eşit. Aşağıdakiler eşit ama paylar farklı. Bunu önce sayı doğrusunda göstereceğim. Bu sefer diyoruz ki paydaları eşit kesirlerden payı büyük olan diğerinden büyüktür. Geldim buraya. Paydaları ikisinde de yirmi. Yukarıya çıktığımda paylar on bir ve sekiz. Sayı olarak da on bir sekizden büyük değil midir?
Evet.
Büyüktür. Şimdi ben ne yapıyorum? Bütün pastalarımı yirmiye bölüyorum. yirmiye. Diğerlerinde böldüğüm sayılar farklıydı. Bu yüzden pastayı yiyen kişinin dilim sayısı büyük ya da küçüktü. Ama şimdi hepsi yirmi ya. E buradaki on bir tane alacak, buradaki sekiz tane alacak. O zaman bu daha büyük değil midir? Bu daha büyüktür. Yani büyük olan kesir daha büyüktür denir. Sayı doğrusunda nasıl gösteriliyor? Bak. yedi bölü on iki ve beş bölü on iki kesirlerini sayı doğrusunda gösterip karşılaştıralım. Şöyle. sıfır ile bir arasında sayı doğrusu çizdim. on iki bölü on iki ne demektir? bir demektir. sıfır ile bir arasındadır sayılar. Şimdi yerine koyduğumda yedi bölü on iki nerede? Burada. beş bölü on iki nerede? Burada. Şimdi sıfıra en yakın hangisi?
Beş.
Tabii ki sıfıra bu yakın. on ikiye, on iki bölü on ikiye kim yakın?
Beş.
Bu daha yakın. Yani sıfıra bu yakın olduğuna göre alacağı, şunu hadi yine pasta olarak düşündüm. Yani kendisine düşen pay bu kadar. Değil mi? Ama bunun, bu buraya yakın. bire bir tam sayısına daha yakındır. Bu yüzden yedi bölü on iki, beş bölü on ikiden daha büyüktür.
Evet, burada söylediğimiz gibi sayı doğrusunda beş bölü on iki kesri sıfıra daha yakındır. Öyleyse beş bölü on iki kesri daha küçüktür. yedi bölü on iki daha büyüktür dedik. Burada paydalarının hepsinin sekiz olduğunu görüyorsun. Paylaştırdığım sayılar değişmiş. Bakıyorum. Burada bana kural ne diyordu? Payı büyük olan diğerinden büyüktür. En büyük hangisi? yedi. yedi bölü sekiz. Sonra dört bölü sekiz. Sonra üç bölü sekiz. Sonra evet. Bunun tam tersi şeklinde de gösterebilirdim. Burada büyükten küçüğe demiş. Onun için büyük ifadesini kullandım. Ama tam tersini yapabilirim. En küçük hangisi?
Bir bölü sekiz.
Bu sefer işaretim ne oldu? Küçük. Sonra
Üç bölü sekiz.
bir bölü sekizi yapmıştık. Hangisi?
Üç bölü üç bölü sekiz.
üç bölü sekiz. Tahtayı takip et. Sonra dört bölü sekiz.
Dört bölü sekiz.
Sonra evet. Bu şekilde de sıralayabiliriz. Önemli olan burada senden büyükten küçüğe mi diye soruyor, küçükten büyüğe diye mi soruyor? Orayı iyi okuman.